Faruk Bey, kırk birincisi düzenlenen Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı'na katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarınızı alabilir miyiz?
Ben Can Yayınları'nda çalışıyorum. Can Yayınları'nın burada üç tane standı var. Can Çocuk standındayız biz de. Fuarın bu yılki teması çocuk edebiyatı. Çocuk edebiyatında olduğu için de Can Çocuk olarak Türkiye'deki çocuk edebiyatının öncü yayın evi olarak burada katılım sağladık. Oldukça güzel başladık. Yazarlarımızın imza günleriyle her gün doluyuz. Güzel bir şekilde geçiyor fuar.
Fuara daha önce katılım sağlamış mıydınız? Fuarın size nasıl etkileri oluyor ve beklentileriniz nelerdir fuarla ilgili?
on yıldır fuara katılım sağlıyorum. Çalışma hayatından önce okur olarak da fuara katılıyordum. Şimdi bir çalışan olarak, yayın evi çalışanı olarak fuara katılıyorum. Benim bir kitap sever, bir okur olarak en çok mutlu eden şey zaten kitapların arasında olmak. Burada boş vakitlerde de diğer standlardaki arkadaşlarımızı da görebiliyoruz. Diğer standlardaki yayın evlerini de görmüş oluyoruz. Çok güzel oluyor. Bir okur olarak çok mutluyum.
Fuardan beklentiniz nedir yayın evi olarak?
Fuardan beklentimiz ulaşabildiğimiz kadar okura ulaşmak. Çünkü aslında internet çağındayız. Kitaplara çok kolay bir şekilde ulaşabiliyor okurlar. Ama biz fuarda direkt yüz yüze okurların ve çocukların kitaplara dokunarak ulaşmasını istiyoruz. Dolayısıyla fuara özel indirimlerimiz oluyor. Yazarlarla tanışmalarını, onlarla fotoğraf çektirip kitaplarını imzalatmalarını istiyoruz. Dolayısıyla çok güzel bir şekilde hem yazar okur buluşmalarını sağlamış oluyoruz hem de çocukların, okurların kitaplara dokunarak almalarına katkıda bulunmuş oluyoruz.